Yeniden merhabalar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle kozmetik dışı bir konu işliyor olacağız. Bu biz kadınların en önemli aksesuarı olan sütyenler hakkında bir video olacak. Bu video Penti işbirliğiyle çekildi. Şu anda hala çekiliyor. Penti'nin My Bra testini çözeceğiz. Ben canlı canlı kamera karşısında çözeceğim ve videonun sonunda da, testin sonunda da benim için ideal sütyeni bulmuş olacağım. Aynı zamanda testin sonunda bizi bir sürpriz bekliyormuş. Eğer konu ilginizi çekerse izlemeye devam edin. Teste başlamadan önce şöyle bir konuya giriş yapmak istiyorum. Aslında dikkatli baktığımız zaman sütyen sadece bir çamaşırdan ibaret değil. Doğrudan olmasa da özgüvenimizi bile etkileyecek kadar önemli bir unsur aslında. Ben kalçadan kilo alan kadın tipine sahibim. Çok zayıfken de öyleydi. Popom her zaman büyüktü. Göğüslerim her zaman vücuduma göre biraz daha küçüktü. E böyle olduğu zaman da ben eğer o gün dar kuplu bir elbise giyeceksem veya biraz daha dar vücuduma oturan bir gömlek, bir bluz tercih edeceksem, hafif de bir dekoltesi varsa biraz daha böyle göğüslerimi toparlayan, biraz daha sıkıştırıp dolgun gösteren push up sütyenler tercih ediyorum. Bilmiyorum doğru mu ama kendimi bu şekilde iyi hissediyorum. Ama öğrenmek de istiyorum vücut tipime uygun mu? O yüzden dilerseniz testi çözmeye başlayalım ve doğrusunu öğrenelim. Şimdi teste tıkladım. Hemen başla diyorum ve ilk soru çıkıyor. Benim için sütyen. A. Hep benimle. B. En yakın arkadaşım. C. Ne onunla ne onsuz. Ee, hep benimleyi seçeceğim ya. İkinci soru. Konfor denilince aklıma gelen şey. A. Üzerimde sütyen mi varmış? B. Sonunda sabit ve hareketsiz duranı buldum. Hmm. Tabii ki belli belirsiz olması ya. Göğüslerim A. Daha büyük olabilirdi. B. İnanmayacaksın ama küçük olsun istiyorum. Ay ben de hem A hem B aslında. C. Hem dik hem de yuvarlak olursa sevinirim. D. Natürel ve oldukları gibi kalsın istiyorum. Hmm. Yani natürel onlara hoşuma gidiyor. Mesela hani hiç silikon falan taktırmayı düşünmedim. Ama daha büyük olabilirdi ya. Yani doğuştan olsaydı kabul ederdim de kendim müdahale etmek istemem herhalde. Ne kadar büyük? A biraz daha büyük. B bir beden daha büyük. C iki beden daha büyük. Oldu mu bir beden daha büyük olsun. Günün genelde nerede geçiyor? Tabii ki de ev gibisi yok. <laughs> Evden de çalıştığım için. Balenli mi olsa acaba? Tabii ki de balenli. Bu da soru mu? B seçeneği ise hayır, balen hiç tarzım değil. Yok, ben balenli seviyorum. Askılar için ne düşünüyorsun? A. Çapraz kullanmaya bayılıyorum. B. Çaprazla birlikte strapless de olsa keşke. C. Bana pek fark etmez. Ee, Valla ben de çapraz kullanmayı seviyorum. Özel olmaz ise sütyeni ne zaman çıkarıyorsun? A. Eve adımımı atar atmaz ilk işim. B. Uyumadan önce vedalaşırız. C. Onsuz nasıl yaşarım? Asla çıkarmıyorum. Ben uyumadan önce çıkartmayı tercih ediyorum. Yıkama sıklığını öğrenebilir miyiz? A. İki kere giyerim sonra hemen suya. B. En az bir beş kere giymişliğim olur. C. Hemen yıkanır mı? En az on kere giymişimdir. Ben B diyeceğim çünkü bir beş altı kez giyip ondan sonra yıkıyorum şahsen. Şimdi yorumlar gelecek pasaklı falan diye. Sütyen bedenini de söylersen her şey tamam. Sanırım bu son soru. Ee, burada iki tane seçenek var. Sütyen ölçünü bilmiyorsan tıkla. Ölçü nasıl alınır öğrenmek için videomuzu izle. Bunları eğer kendiniz bilmiyorsanız izleyebilirsiniz ama ben kendi ölçümü biliyorum. Benim yetmiş beş B.
Sonraki soru. Doğum tarihini söyler misin? Söz aramızda kalacak. Benim doğum günüm on bir yedinci ay Temmuz, yılda bin dokuz yüz doksan. Yaşım ortaya çıktı. Sonraki soru diyelim. Bize kendinden bahset. Varsa kampanya kodun gir, adın, soyadın, e-posta adresin. Ben bunları doldurup geliyorum. Ve sonuç çıktı sanırım. İşte Görkem'in sütyeni. Explore Bra, push up. Tabii ki push up. Demek ki doğruymuş. Şimdi hangisi olduğuna bakacağım. Ha, anladım. Hani böyle çok kalıp gibi, kazık gibi de durmayan push up'lar var ya, onlardan bu diye tahmin ediyorum. Evet. Bu benim için doğru olan sütyenin fiyatı otuz dört doksan, otuz beş lira. yetmiş beş B. Siyahı var, beyazı var, ten rengi var. Ben daha çok e, ten rengi ve siyah seviyorum ya. Bu şekilde böyle günlük giymek için çamaşırlarda, sütyenlerde. Testi tamamladım. Tam tahmin ettiğim gibi en başından beri doğru seçim yapıyormuşum. Push up benimkiler için en idealiymiş. Siz de kendiniz için en doğru sütyeni bulmak isterseniz veya sütyenle ilgili her şey için Penti'nin sitesine girip o testi çözebilirsiniz. Linkini aşağı bırakıyor olacağım. İzlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Benimle bu videoda çalıştıkları için de Penti'ye çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Eğer videoyu faydalı bulduysanız beğen butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.